Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Ama gizli geçitleri göstereceğim. İlk öncesi olarak Petron orada vardı. Yani eski gizli geçitler aslında. Şöyle ama kaykayla gideyim. Şuna gitmek istemiyorum, premium olan ya.
Açılmıyor ya.
Şimdi burada bir tane gizli geçit var. Evet. Böyle bir yer buralarda bu videoda tamamlamak uzun sürer. Bunlar ne? Işık yaptım. Bu ne? Bunun içinde ne var? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Şimdi buradan boyumuzu küçülterek gitmeliyiz. Burada kablolar var. Ve şurada ışık parlayan bir yer var. Gördüğünüz gibi. Peki ya burada ne var? Bir bakayım. Görünürse görünür mü? Görünmüyor. Ama tam full görünmüyor. Devamı var da görünmüyor arkadaşlar. Sonraki gizli geçit yerine gidelim. Oha. Oha. Şuradaki kodu bilirsiniz. Niye görünmüyor? Aha. Arkadaşlar siz videoyu durdurup görmeye çalışabilirsiniz. Neyse. Devam. Bu neymiş? Hoş buldum. Hoş buldum efendim. Kredi kartı çekip bunu alacağız. Tabii ki olursa. Bu niye olmuyor? Aa, al. Şunu alıyorduk. Nasıl? Şurada. Niye alınmıyor? Ama neyse. Bunun derdinde miyim ben şimdi? Zaten şu evde bir tane gizli geçit vardı. Korkunç hayalet evinde. Bu ev neredeydi ki?
Lan. Ya dünyada en nefret ettiğim şeylerden biri olmasın ya. Neyse reset edelim. Lan ben niye resettim şimdi ya? Üf. Yavaşlanalım hemen. O kadar da küçüğüm ki boyum evin kapısını açmaya yetmiyor. Şurada vardı galiba. Evet. Arkadaşlar bir bu. Neredeydi öbürü? Yatağın şurasındaydı galiba. Evet burada. Ve iki bu. Burada da bir tane kitap var. Kitabın arkasında bir şey yazıyordu. Evet buradan da bu yer var. Yanlışlıkla gizli yer buldum. Yanlışlıkla gizli yer buldum. Ben bunun içinde banyo yapacağım. Bıcı bıcı yaparım. Dali. Neyse. Garaj. Kapat. Şu evde bir sileyim adam alır. Sonra neredeydi? Bankanın orada, evet. Evet, bankanın orada bir tane var arkadaşlar. Çok fazla bildiğiniz gibi değil. Çok kişi bilmiyor da olabilir. Ben bunları gördüm mü de niye dayanamıyorum?
Abi doğru bilmişim.
Ve şunu almamız gerekiyordu. Benim kasayla falan işim yok. Buradan iniyorsunuz. Hemen sağlarda bakın. Bir tane gizli geçit var. Buradan dümdüz gidiyorsunuz havuzun oraya.
Çabuk abi. Abi.
Havuzun oradan bankada gidebilirsiniz. Hemen arabayı şuraya koyup da kaçabilirsiniz. Böyle replay de yapabilirsiniz. He bir tane arkadaşlar ben daha bak göstereyim yani. Neydi lan o? Wolf yazıyorsunuz buraya. Dönüyorsunuz. At çağırıyorsunuz. Peki şöyle. Atın üstüne basıyorsunuz. Ve pum. Evet. Hem hızlıca koşuyorsunuz hem de yükseğe atlayabiliyorsunuz.
Emir çekme.
Aslında onu şöyle de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın böyle at görünüyor. O nasıl ya? AFK yazıp ata bindiğinizde ben atı niye sildim? Şöyle bir şey oluyor. Bu daha hızlı fark ettiyseniz. Daha çok crazy zıplayabiliyor. Leyla sen gelecek mi videoya? Tamam, Leyla da geliyor arkadaşlar. Böyle bir tane şey var işte. Böyle gidebiliyorsunuz daha hızlıca. Bir. Sonradan da hastanenin orada var. Bilmeyen yok. Bunu bilmeyen yok arkadaşlar. Şurası var bir. He.
Hangi oyuna ben de Roblox'u geliyorum.
Arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Buranın arkasında bir yer var. Böyle.
Hangi oyun?
Arkadaşlar bir dakika.
Emir geldi.
Leyla da geliyor. Reyhan da gelecek galiba. Reyhan sen gelecek mi?
Hangi oyun?
Brokhaven RP. Motoru çıkartın arkadaşlar.
Ana. Dur bana.
Yok, Brookhaven.
Bekle Emir, niye gitti?
Sonra alayım ben.
Hangisi? Ben şuna gireyim mi?
Bekle ben geliyorum.
Oradan bir tane oyun seç, girersin sen.
Ne?
Emir. Reyhan.
Aa benim.
Tamam.
Ben kendi oyunuma gireyim. Ay Luna Park'a.
Arkadaşlar gidebilirsem şuraya.
Luna Park'a gidirdim.
Emir seni.
İlk sıraya basıyorsunuz ve
Hayır ben biliyorum.
motora binebilirsem ilk sıraya ve arabayı silin. Gördüğünüz sonuç. <laughs>
Emir dur Emir. Emir, Emir, Emir bekle.
Efendim.
Bu ne Emir?
Para bizde, çörek bizde, sizde ne var?
Gel Emir. Bunu gösterdim mi?
Nereye? Buranın arkasını mı? Evet gösterdim.
Ama gel gel sen daha bilmiyorsun. Gel.
Ne? Geldim.
Giriyor buraya. Gir sen.
Evet, buranın arkasında. Lan. Hayır. Ölüyorum. Leyla ben burada ölüyorum. Help me.
Ben Luna Park'a gidiyorum.
Please.
Buradan bir şey sandalye.
Ben kaymaya gidiyorum.
Evet bunu da biliyorum. Şurada mavi şey var, ona dokunuyorsunuz.
Mavi şey nerede?
Ateş.
Onu ben bulamıyorum.
Masanın altında işte.
Masanın altında yok.
Havuz. Öbür havuza nasıl geçiyorduk?
Elimizden böyle ateşler çıkıyor. Gel buranın altında bir şey olacak mı?
He gel yukarıya gel.
He, yukarıdaydı oraya.
Elimizden ne çıkıyor? Pekala bunu biliyor musun Emir'cim?
Araya Ne? Neredesin? Leyla?
He, tamam
Leyla'dan ses gelmiyor. Leyla!
He.
Heh, burada.
Emir reset çek.
Neredesin? Tamam hemen. Çektim.
Bekle.
Emir abi hangi oyuna gireceğiz?
İşte sen de oyundasın.
Hey,
Evet çektim.
Leyla'cığım.
Luna Park'tayım.
Nasılsın Leyla'cığım?
İyisin.
Canım benim ya.
Luna Park'tayım. Luna Park'ı biliyorum.
Leyla sen neredesin?
Yumurta olan yere girdim.
Buradayım. Sen bekle.
Reset çektim, ne oldu şimdi?
Sen benim kucağıma gel. Kaybediyorum.
Bir dakika
Ne yapacağız?
Dur.
arkadaşlar, şöyle bir tavuk da var.
Ben buraya geldim.
Vermiyorum lan.
Tamam.
Şarjı tamam vereceğim.
Kabul et.
Dur bir dakika, şunu da yapayım.
Leyla.
Hatta tamam
Leyla
Burada hayvanlar var.
seninkini gör.
He. Nereye gidiyorsun?
Oy.
He. Kütüphaneye bulacağım. Kütüphaneye gideceğim.
<laughs> Acıdı mı Reyyan? Deden yaptı değil mi?
Hayır lan sen yaptın.
Sen ittin beni.
Aa, evet arkadaşlar, böyle bir yer de var. Bunu söyleyeyim.
Emir.
Ahmet dayıya gücüm yeter sana.
Emir reset çek.
Deden yaptı değil mi Reyyan?
Geliyor.
Git dedeni babana söyle. Git babana söyle.
Arkadaşlar bir dakika.
Emir nerede?
Evet arkadaşlar devam. Evet devam.
Aa, şu oturan Leyla değil mi?
Abi ne yapıyorsun? Hı, o yerlerde bir yerlerdeydik.
Ay Emir dur, seni buldum.
Oturdum ben. Banka oturdum.
Lan bu ne?
Ben banka oturdum.
Kız sağlıyorlar.
Lan ben oradaydım.
Tamam ben orayı biliyorum. Hatta bilmiyorum.
Hayır.
Sen ara bizi bularsın.
Sana şey gönderdim.
Sen neredesin?
Geziyorum bak buradayım.
Emir gel.
Ha, tarif söyle. Ha, sen orada mısın?
Hı hı.
Bir scooter çıkart.
Orası neresi?
Leyla çıkarttım. Neredesin ya?
Sen şu otobüs...
Lan.
Emir sen neredesin?
Ben pembe.
Bak ben buradayım.
Ben pembeme giriyorum.
Sen o vakti otur. Ses çıkartma.
Aa, şu sen değil misin? Lan.
Ben
Evet.
Aa, Emre arabaya mı giriyor?
Emir gel. Gel.
Lan beni götürüyor lan.
Emir duracağına gel. Kütüphaneye gel.
Tamam.
Bu mu?
Lan kütüphane.
Araba merdivenden çıkıyor ya. Bu nasıl bir iş?
Geldim. Ne oldu yani?
Arkadaşlar şimdi buraya gel.
Lan bu ne?
Buradan çıkıyoruz. Burada bir kitap olacak.
Bitirdiniz mi?
Ya evet. Gördüm.
Ne var burada?
Aldın mı?
Bir dakika.
He?
Evet arkadaşlar.
Bak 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 hayalet.
Arkadaşlar o son hileyi yapamadık. Galiba buradan kitabı alıyoruz. Leyla bana gösterdi. Buraya geliyor. Lan burası yok. Şu tarafa geliyoruz. Orada bir tane hayalet çıkıyormuş. Evet. Leyla oyundan çıktı. Buraya oturuyoruz. Şuradan bir tane hayalet çıkıyor. İki kişi olmanız lazım. Galiba.
Ben yokum.
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay. Videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın ha.